Merhaba, ben Gürhan. Ofis dışına hoş geldiniz. Burası iş hayatının kravatlarını gevşetip insan kaynaklarına, kariyer hayatına ve yönetim bilimine farklı farklı pencerelerden baktığımız yer. Herkes dosdoğru giderken biz yan yola sapıyoruz. Kurumsal dünyada milyonlarca yıl çalıştıktan sonra takım elbisemi dolaba kaldırdım ve kendi işimi yapmaya başladım. Bugün ben bir insan kaynakları danışmanı, eğitmen ve yönetici koçuyum. Bu podcast'te ofis kapılarının dışında kalan şeyleri konuşacağız. Hadi ofisten firar edelim. Çünkü en iyi fikirler masayı terk edince gelir. Selamlar herkese. Ofis Dışı Podcast'in ilk bölümünde siz ofis firarileriyle bir aradayım. Acayip heyecanlıyım. Dedim ki madem her masada varız, bir bu kalmıştı, bir ben eksiktim. İşte geldim, buradayım. Podcast işlerinde yeniyim. Dolayısıyla bir podcast yayınının ilk bölümü ne olmalı, nasıl olmalı açıkçası çok da bir fikrim yok ama mantıken herhalde ilk bölüm biraz benim hakkımda, biraz benim bakış açımı anlattığım bir bölüm olmalı diye düşünüyorum. Şöyle bir tanışalım. Kimim, neyim, bir derdim var ki buradayım. Peki derdim ne? Biraz bunları konuşalım. Podcast işlerinde yeniyim ama anlatmak konusunda çok da yeni sayılmam. Meslek hayatım boyunca hep birilerine bir şeyleri anlatmakla zamanım geçti. O yüzden yabancılık çekeceğimi pek hissetmiyorum. Efendim bendeniz öncelikle <laughs> insanım, sirk hayvanı falan değilim. Orhan Veli'yi de sevdiğimi anlamışsınızdır. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun olduktan sonra davranış bilimleri alanında yüksek lisans eğitimime devam ettim. İş hayatıma güzel bir kurumda başladım. Hala orada çalışmaktan gurur duyduğumu her yerde e, söylerim. Bir koç grubu şirketinde başladım. Birkaç değişiklikten sonra da kurumsal kariyerimin ikinci yarısını da Garanti grubunda tamamladım. Takvimler iki bin on sekizi gösteriyordu. Dedim ki kurumsal hayat yeter. O çok istediğim danışmanlık ve eğitmenlik mesleğini yapmak istiyorum. Bir süredir de bunun zaten zihinsel altyapısını kuruyordum kafamda. Bunu yapmanın zamanı geldi. Böylelikle masanın diğer tarafına geçtim. Ee, bu arada iki bin on bir yılında da e, aman da canım herkes koç oldudan bayağı bir vakit önce Adler'den koçluk eğitimimi tamamlamıştım. Şansım şu oldu koçlukla ilgili: bankanın iç koçu olarak yönetici adaylarına koçluk yapmaya başladım. Bu da benim koçluk becerilerimi artırdı. Hep şey derler ya, diş hekimleri için, özellikle erkek diş hekimleri için acemiliğini askerde atarlar diye. Biz de acemiliğimizi e, yönetici adaylarıyla bol bol koçluk yaparak attık diyebilirim. Bu arada kurumsal hayatta olanlar bilir, şöyle bir söz vardır. En iyi tatil iki iş arasında yapılandır diye. Ben de o hayalini kurduğum dünya turuna tam da o dönemlerde çıktım. Aslında e, yine bilenler bilir, Interrail diye bir e, özellikle işte Avrupa'yı trenle dolaştığınız bir e, model vardı. Ben üniversiteden mezun olduğum dönemlerde bu Interrail'i yapmayı çok istemiştim. E, fırsatlar, imkanlar el vermedi. Dolayısıyla içimde kalmıştı böyle bir dünya seyahati. E, kurumsal hayattan ayrıldıktan sonra dedim ki şöyle bir üç ay Asya'ya gitsem. E, planlamamı yaptım vesaire. Ve dedim ki sonra üç ay gezen altı ay da gezer. Hadi biraz daha e, Hindistan'ı falan da koyalım. İşte Nepal'e de gidelim, İran'ı görelim falan. Sadece e, işte Asya ülkelerini ya da Uzak Doğu'yu görmeyelim. E, peşi sırada altı ay gezen bir senede gezer deyip e, peşine Amerika ve Latin Amerika'yı da ekleyip üç yüz altmış beş gün sekiz buçuk kiloluk bir sırt çantasıyla son derece iptidai koşullarda böyle hostellerde kalarak, yeri geldiğinde kamyonet tepelerinde ülkeleri geçerek, ayağımda bir çift terlikle günde neredeyse on beş yirmi kilometre yol yürüyerek dünyayı doğudan batıya doğru gezdim. Dünyanın yuvarlak olduğunu bizzat deneyimledim. Düz dünyacılara duyurulur. Dünya turundan döndükten sonra pandemi falan, işte o zamanlardan bugüne değin de insan kaynakları alanında danışmanlık yapıyorum. Eğitimler veriyorum, koçluklar yapıyorum. Şirketlerin insan kaynakları alanında ihtiyacı olan, olabilecek tüm sistem ve süreçleri bir ekip olarak kuruyoruz. Yazıyorum, çiziyorum, kayda değer şeyler üretmeye çalışıyorum. Birlikte çalıştığımız kurumlardaki sorumluluğumun ne kadar ağır olduğunun, ne kadar e, önemli olduğunun farkındayım. Çünkü kurduğumuz sistemlerin hem kurumun işleyişine uygun, neticede bir kurum kar etmek amacıyla orada, e, onun faydasına olması lazım. Ama aynı zamanda o kurumda çalışan kişilerin iyilik hallerini artıran uygulamalar olması lazım. E, yataktan kalkıp işe gidiyoruz ve zamanımızın çoğu iş yerinde geçiyor. Dolayısıyla kendi adıma bizim kurduğumuz sistemlerin her iki tarafı da eşit derecede önemsiyor olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bu da bizi Bir İ K'cının taşıması gereken özellikler konusuna doğru böyle hafifçe itiyor. Bu konuları da konuşacağız. Ama öncesinde şu sorunun cevabını vereyim. Ben niye İ K'cı oldum? Hakikaten ben <laughs> niye İ K'cı oldum ki? Yok yok, ben e, mesleğimi hep severek yaptım. Bu arada şunu da hep gururla söylemişimdir. Ben bugüne kadar insan kaynakları haricinde herhangi bir faaliyetten para kazanmadım. Dolayısıyla hep e, işimin merkezinde insan kaynakları, ya eğitim ya koçluk vesaire bunlar vardı. Bunların dışında herhangi bir şeyden para kazanmadım bugüne kadar. Ama şöyle bir geriye dönüp baktığımda şunu söyleyebilirim. Ben korktuğum için İ K'cı oldum. Şimdi İ K'cı olmaya İ K'cı olmak. <clears throat> Evet. İnsan kaynakları alanında çalışmaya diyeyim. Ee, üniversite üçüncü sınıfın başında karar verdim. Ee, şu an tabii birçok kişi yeni mezun arkadaşlarla konuştuğunda şaşırıyor. Şimdi benim jenerasyona normal geliyor üçüncü sınıfta hangi mesleği yapacağına karar vermiş olmak. Ama bugünkü jenerasyonla e, tanışan kişilerin genellikle ilk e, fark ettikleri konu, ya okuldan mezun olmuş daha ne yapacağına karar vermemiş. E, farklı nedenleri var. Yani orada bir yol gösteren var mıydı, yok muydu, yoksa hani bu jenerasyon o kadar çok geniş bir perspektiften bakıyor ki hayata, sadece eğitimini aldığı konuyu yapmayı bir tür kendisine e, limitleme, bir, bir, bir kısıtlama olarak görüyor olabilir. Dolayısıyla bu direkt e, ön yargılı bir şekilde eleştirilecek bir konu değil. Ama en azından bizim zamanımızda diyeyim, bizim zamanımızda cümlesini kurabilecek kadar deneyim sahibi olduğumu düşünüyorum. <laughs> Bizim zamanımızda üniversiteden mezun olduğunuzda aşağı yukarı ne yapmak istediğinize bir, bir karar vermiş olurdunuz. Ben de üçüncü sınıfta buna karar verdim. Kulakları çınlasın, Gönen Hoca, Gönen Dündar İnsan Kaynakları dersine girdi. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesindeydim. Ee, ilk insan kaynakları dersi ve adam çat diye sordu. İ K nedir arkadaşlar, bilen var mı? Ben de kurtluyum ya, elimi kaldırdım, adam alır adam atar dedim. Güldü. Yani dedi ki temelde yanlış değil ama arada bir şeyler de var. E, ders bittikten sonra gerçekten e, kendimi e, insan kaynakları alanında e, geleceği olan biri olarak gördüm. Ee, ama en başta şey dedim, hani korktuğum için aslında. Çünkü bizim okuldan çoğunlukla mezun olanlar ya finans alanında çalışırlardı e, ya da e, satış alanında çalışırlardı. Yani satışı ve marketingi e, farklı şeyler olmasına rağmen iyi öğreten bir okuldu. Finansı da, muhasebeyi de bu tür e, iş ailelerini de iyi öğreten bir okuldu. Dolayısıyla bizden mezun olanlar çoğunlukla ya o yoldan ya bu yoldan giderlerdi. Ee, şimdi finans tarafına bakıyorum, muhasebe tarafına bakıyorum. Ya benim rengime uymadı. Yani benim rengime uymaz dedim. Biraz açıkçası e, sıkıcı geldi bana göre. Ben biraz daha hareketli, daha fazla insan görebileceğim, daha fazla temasta olabileceğim bir iş hep istedim. E, satış tarafına baktım. Bu sefer de o hedef baskısı gözümü korkuttu ki bugüne geldiğim zaman kendi işini yapan bir insan olarak, kendi işinin satışından da sorumlu bir insan olarak satışın ne kadar keyifli bir meslek olduğunu ben daha yeni yeni idrak ediyorum. Ama o dönemlerde bu satış baskısı, işte hedef, performans hedefleri, prim hedefleri, ya ulaşamazsam ya tutturamazsam gibi e, argümanlar beni biraz e, endişelendirmişti. Dolayısıyla ya dedim, insan kaynakları ne kadar güzel, hem şirketin içindesin, dışarıda bir hedef baskın yok. E, muhasebe gibi, finans gibi de öyle rakamlarla, sayılarla sabahtan akşama kadar iç içe değilsin. Şirket içinde bir reputasyonun var, şirket dışında bir reputasyonun var. İyiymiş ya deyip insan kaynakları alanında ilerlemeye devam ettim. Tabii sonra işin aslında öyle olmadığını fark ettiğimde her şey için çok geç olmuştu. Ee, insan kaynakları alanında çalışmak için mesela iş yerlerine başvuran yeni mezun arkadaşlarla çok mülakatlar yaptım. Hepsinde de ortak bir cümle vardı. İ K'nın bana uygun olduğunu düşünüyorum çünkü iletişim becerilerim iyi. De arkadaş, iyi olmayan iletişim becerisi isteyen bir iş var mı? Yani iyi iletişim becerileri zaten oyuna giriş bileti. Bir de insan kaynaklarını sadece mülakat yapmak zanneden bir kitle var. Onlar zaten evlere şenlik. Burada bir parantez açacağım. Çok teoriye falan girmek istemiyorum ama yine de yeri geldiği için paylaşayım. Yani kendimi mi anlatacağım, İ K'yı mı anlatacağım burada ama e, dedim ya biraz öyle akıyor. Aksın. Disk teorisinden bahsedeyim. D I S C. E, bu zamanı geldiğinde uzun uzun anlatırım. bin dokuz yüz altmışlardan gelen biraz da Jung'un içe dönük dışa dönük e, teorisinin detaylandırılmış hali. Ben seviyorum. Anlaması kolay, anlatması kolay. E, diyor ki e, içe dönükler vardır, dışa dönükler vardır. Bir de iş odaklılar vardır, insan odaklılar vardır. Dolayısıyla bu dört e, maddeyi böyle bir artıya koyduğunuzda elinizde dört tane profil oluyor. Yani sekiz milyar insan sadece bu dört profile mi gruplanacak? Hayır, tabii ki bunun içerisinde e, biraz ondan biraz bundan olanlar var tabii ki ama temelde e, dominantlar, işte Türkçeleştirilmiş halini söyleyeyim, iz bırakanlar, sadıklar, ciddiler olmak üzere belki renkler dediğimde daha iyi anlarsınız. Kırmızılar, sarılar, e, maviler ve yeşiller olarak farklı farklı kişilik türlerinin iletişim tarzlarını e, bir e, gruplandırarak bir gruplandırma modelinde anlatmaya çalışan bir yapı. Bunun işte kişilik envanterleri de var vesaire, kullanıyoruz bunları. Ama günün sonunda biraz araştırırsanız bu renklerin içine girdiğinizde benim kişisel görüşümün iyi bir İ K'cının hem biraz sarı, sarı ne? Hem dışa dönük ve insan odaklı profil, hem de biraz mavi, yani içe dönük ve iş odaklı. Yani e, detaycı, e, sistematik çalışan, e, analitik tarafı kuvvetli bir bakış açısıyla işlerini yapan kısmımız var İ K'cılar olarak. E bir de sahne önündeki halimiz var. Bunu bunu eğitim vermeye benzetiyorum ben. Şimdi o eğitimi sahne ışıklarının altında bir sarı gibi eğlenceli, ilgi çekici, karizmatik bir şekilde anlatabilirsiniz. Ama o eğitimi hazırlamak için oturup o akademik çalışmalara bakacaksınız, o kitapları okuyacaksınız, buna zaman ayıracaksınız. O detayda işinizi yapacaksınız. Dolayısıyla biraz sarı, biraz mavi olmak durumundasınız. Biraz dışa dönük, biraz içe dönük, biraz sahne önünde ama biraz arkada, hem takım oyuncusu hem yeri geldiğinde lider. Dolayısıyla sadece iyi iletişim becerileri iyi bir İ K'cı olmak için yeterli değil. Özetle iyi bir İ K profesyoneli olmak istiyorsanız sadece tek bir konuya odaklanmak yerine şöyle bir kolları açıp konunuzla ilgili kapsayabileceğiniz kadar alana dokunmanız, bununla beraber spesifik bir konuda da uzman olmak için ekstra çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ee, buna T insan da deniyor, biraz pizza biraz havuç da deniyor. Yani spesifik bir, bir konuda derinlemesine bilgim var, havucum evet ama aynı zamanda da bir pizzayım. Çok derinlemesine değil ama üzerinde domatesi, biberi, işte sucuğu, salçası e, olan bir e, her silahı kullanmayı bilen komando gibi bir e, profesyonelim bakış açısıyla yaklaşmak gerekiyor. Sadece İ K değil, yani profesyonel olmak bunu gerektiriyor. Günün sonunda sevgili dostlar, Ofis Dışı Podcast'te size kendi uzmanlık alanımdan sesleneceğim. Bunu yaparken de mümkün olduğunca samimi bir dille, amatör bir ruhla, sanki gerçekten biz bizeymişiz, karşımdaymışsınız gibi konuşmak istiyorum. Hatalar olabilir, dil sürçmeleri olabilir. Ee, Yanlışlar olabilir. Bunu çok da önemsemiyorum. Böyle editleyeyim, ondan sonra keseyim, biçeyim ee, gibi bir şeyim yok. Ses kaydı üzerinde böyle bir niyetim yok. Duyulabilsin, anlaşılabilsin benim için yeterli. Bizde her şey olduğu gibi bam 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 derler ya. Neyse onu konuşalım. Nasıl karşılıklı sohbet ediyorsak aynen öyle devam edelim. Ben normalde eğitimlerimde de interaktiviteye önem veririm. Önceden böyle detaylıca hazırlanmış, işte burada virgül, burada buz kırıcı bir şaka yapayım gibi planlı tekstlerim olmaz. Çerçevesi belli olduktan sonra bu, bu eğitimin, bu çerçevenin içinde katılımcılarla beraber dans ederiz. Burada da bir benzeri olsun istiyorum. Tabii ki şimdi anlık olarak sizin yorumlarınızı bu mecranın yapısal e, duruşundan dolayı anlık olarak duyamam yorumlarınızı ama neticede burada bir tür konuşan kafalar yapıyoruz. Ama bana istediğiniz kanaldan ulaşabilirsiniz. Ağırlıklı LinkedIn'deyim. LinkedIn mesajlarıma düzenli bakarım. Ee, sevgili dostlar, sevgili ofis firarileri, ofis dışı podcast'te konuşacak çok şey var. Hep beraber aykırı sesler çıkaralım istiyorum. Bu sesler bir şekilde evrilsin, konsolide olsun, bir hale gelsin ve çalışma hayatına katma değer olarak dönsün istiyorum. Misafirlerimiz olsun, sohbetler olsun, takıldığım konuları anlatayım, bilgi vereyim, bilgi paylaşayım. Ne biliyorsam da onu anlatayım istiyorum. Mesela burada duyduğunuz bir uygulamayı şirketinizde e, hayata geçirdiğinizde veya kişisel kariyerinizi geliştirmek için kullandığınızda inanın benden mutlusu olmaz. Sevgili ofis firarileri, bence bu kadarı ilk bölüm için yeterli. İş hayatının en büyük nimetlerinden biri geri bildirimdir. Bu podcast'te neler duymak istediğinizi veya gelişim için önerilerinizi ne olur paylaşmaktan çekinmeyin. Gürhan Öztürk et gmail nokta com adresine yazabilirsiniz. LinkedIn'den irtibata geçebilirsiniz. Ulaşılması zor bir adam değilim. Aklınıza ne geliyorsa paylaşın lütfen. Görüşmek üzere.